Herkese merhaba. Didim Efeler Mahallesi Villalar mevkindeyim. Size bugün site içerisinde müstakil bir villa tanıtmaya geldim. Arkamda görüyorsunuz 4+1. Burası 6 dönüm arazi içerisine kurulu. Toplamda da 12 adet villadan oluşuyor. Tüm villalarımız 500 metrekare arsa içerisinde. Müstakil havuzlu, müstakil otoparklı, akıllı ev sistemli. Hava biraz kapalı, yağmur yağmadan hemen dış çekimi tamamlayalım istiyorum. O yüzden biraz bahçeyi hızlı anlatacağım. Şimdiden kusura bakmayın. Burası Hisar Mahallesi olarak geçer resmiyette. Fakat Efeler Mahallesi ile aramızda 100 metre bir mesafe var. Bir yol ayırıyor bizi, Fener Caddesi. Burayı genelde bilenler, daha doğrusu bizim kanalımızı takip edenler buna hakimdir. Çevremizde 30-35 milyona kadar villalar mevcut. Buranın satış rakamı 20 milyon Türk lirası. Ortadan bir yolumuz geçiyor. Tek ada üzerine kurulu. Toplamda 12 adet villamız var burada. Güvenliğimiz var. Güvenlik aidat içerisine dahil. Şu an aidat ne kadar bilmiyorum. Fiyatımız 20 milyon Türk lirası villamızın. Fiyatı 20 milyon Türk lirası. 500 metrekare arsa içerisine kurulu. Bugün müstakil bir villa alsanız 500 metrekare arsa içerisinde olsun, havuz olsun, otoparklı olsun diyorsanız, eğer de sıfır olsun diyorsanız ortalama 25 milyon üstünde bir rakam ödemek zorundasınız. Hal böyleyken burası uygun kaldığı için size burayı hemen tanıtmak istedik. Bakın burada otopark kapınız var. Karşı taraf çok güzel yapmış. Örnek olarak hemen göstereceğim. Bakın üstünü bir pergoleyle kapatmış. Aracını yağmurdan, doludan, her şeyden koruyabilir. Ekstra olarak kapısını da çok şık bir şekilde yapmış. Hatta şöyle söyleyeyim. Çoğu müteahhitten de güzel yapmış kapıyı. Ahşap, içerisine CNC kesim, demir korkuluklar gayet güzel olmuş. Burası zaten yaya giriş. Burası da otopark. Aynı o konsepte yapabilirsiniz. Orta yolu zaten kamera size gösteriyor. Güzel bir bahçe alanımız var. Merkezi klimalı, kat kalorifer altyapı tesisatları döşeli. Yarın bir gün doğalgaz gelirse kullanabilirsiniz. Burada güzel bir bahçe alanınız var. Bakın bunun ben bu sitede 3 kez falan tanıtım yaptım. Eşyalı da tanıtmıştım o zamanlar. Yani çok güzel gözüküyordu. Onları da bulabilirsem kartlar kısmına ekleyeceğim. Mutlaka girin, izleyin. Eşyalı halinde görmüş olursunuz. Havuz alanımız gayet büyük. Burada bir çocuk havuzumuz var. Arka bahçe alanına doğru dönüyor. 4+1 Amerikan mutfak. Zemin katta bir yatak odamız mevcut. Akıllı ev sistemli. 4 dörtlük bir villa. Bakın sevdiğimiz bir abimiz yaptı. Hemen yan tarafında 3 tane yaptı burada. Bir tanesi kendi oturuyor. Bir tanesini sattı. Full eşyalıydı. 27,5'a sattı. Siz oradan yola çıkabilirsiniz. Buranın uygunluğunu. Orada da tanıtımlar yaptık. Onları da kartlar kısmına eklerim. Arka bahçeyi şöyle bir göster istersen o köşeden de. Sonra devam edelim. 6 dönüm arazi içerisine kurulu. Toplam 12 adet villa. Her biri 500 metrekare arsa içerisinde kuruluyor. Toplamda 12 adet villamız mevcut. Yağmura yakalanmadık. Dış çekimi artık bitirelim. Yavaş yavaş içeriye girelim. Daha drone da kaldıracağız. Güzel bir çekim olsun istiyoruz. Gel böyle. Çelik kapıdan girdiğimizde iç ambiyans falan çok güzel. Gel böyle kamera. Şimdi antre alanımızdayız. Bakın güzel bir antre alanınız var. Bu kısımda hemen merdiven altını gösteriyorum. Bir lavabo yok. Çamaşır odamız mevcut. Kamera hemen göstersin. Oraya termosifonunuzu, çamaşır makinenizi bırakabilirsiniz. Kurutma makinenizi de keza. Akıllı ev sistem panelimiz burada. Telefonunuza aplikasyon indirdiğiniz takdirde dünyanın her yerinden kontrol edebilirsiniz. Burada bir portmantomuz var. Olmazsa olmaz. Büyük bir villa alıyorsunuz. Portmantosuz olmaz. Yukarıdaki led aydınlatmalarınız falan gayet güzel.
Ne var? Yan tarafta da bir banyo lavabosu var. Sana zahmet onu da gösteriver. Hemen zemin kattaki yatak odasından başlayalım. Bakın bugün bu odanın kıymetine oturan anlar. Yaşlısı olan vardır veya yaş itibariyle yukarıya merdiven çıkmak istemeyen olanlar olacaktır. Bunlar için ideal. Çalışma odası isteyenler olacaktır. Onlar için ideal. Zemin kattan direkt bahçeye çıkabiliyorsunuz. Dört dörtlük bir ev burası. Oda da çok önemli, çok kıymetli. Bakın burada TV çıkar çıkışlarımız, apliklerimizi de yakıyor kamera. Orta ışığımız niye yanmamış onu bilmiyorum. Şimdi o da yandı. Hareket sensörü, yangın alarmı, duman dedektörü hepsi mevcut. Priz sayımız yeterince fazla. Yatak atabilirsiniz. Karşıya bir gardırop. Her şey yerli yerinde. Otomatik panjurlu. Zaten akıllı ev sistemli. Hemen şöyle panjurlara bir kere basmanız yeterli. Bazen 30 milyonluk villa geziyoruz. Şunların başında bekliyoruz biliyor musun? Garip bir şekilde. O yüzden hani onlar da akıllı ev sistemli ama bu panjurların yine burada da tam otomatik olması çok önemli. Geldik salon, mutfak alanımıza. İki tane böyle havuza cephe, bahçeye cephe, panoramik bir hava katan sürgülü kapılarımız var. Yerlerden hemen seramiklerden yola çıkalım. 2, 3, toplamda da 4. Bunlar 120 boylarında, yani 1,20 boylarında 4 seramiğimiz var. Enine de toplamda 8, 60 santim bunlar, 8 tane seramik var. Metrekaresini siz oradan bakabilirsiniz. Enine 60, boyuna 120, yani 120'ye 60 seramiklerimiz mevcut. 8 adet de böyle bırakılmış. Şimdi eşyalı videosunu neden izleyin dedim. Bu alana öyle eşyalar koyulmuştu ki o zaman. Çok güzel gözüküyordu. Hani sığdıramam, edemem, kafanızda o soru işaretleri kalmasın diye. Merkezi klimalar. Burada yine bir cam. TV çıkışları buraya bırakılmış. Buraya göre kurmuşlardı o zaman da, ben de tam hatırlamıyorum ama gayet güzel dizayn etmişlerdi. Şimdi bulaşık makinesi, buzdolabı, evye, bir servis penceresi, elektrikli ocağımız, davlumbazımız, fırınımız, mikrodalgamız. Bunların da yeri hepsi hazırlanmış. Şöyle onları da koyalım arkaya. Mutfak da çok güzel değil mi? Bu site 2,5 yıl oldu değil mi? 2-2,5 yıl oldu. Ona rağmen hala şu kalite hissiyatı falan gerçekten çok güzel. Son bir adet kaldı. Hem artık yani neden son bir adet kaldı, satılmadı gibi sorulara düşünecekseniz fiyatlar arkadaşlar, bu rakamları verebilecek insanlar ciddi derecede artık Türkiye bazında azaldı. O yüzden böyle bu 12 villalık büyük kompleksler yapıldığını biraz bekler. Bakın burada bir sürü alanınızı atabileceğiniz bir Amerikan bar uzatılmış. Burada sabahları çocuklarınız aperatif kahvaltılarını yapabilir. Tost makinesi, airfry, kahve makinesi hepsini buraya yerleştirebilirsiniz. Bu açıdan da çok güzel. Yavaş yavaş üste çıkalım. Burada da duman dedektörleri, hareket sensörleri hepsi mevcut. Şu damla korkulukları da ben eskiden çok meşhurdu. Şimdi artık kullanmıyorlar ama hala çok güzel gözüküyor. Merdivenler çok geniş, kullanışlı.
Hemen antre alanını anlatacağım. Buradan bir başlayalım. Şimdi dışarıdan da gördünüz. Buranın projesi böyle L. L olduğu için tam o L'nin ortasına güzel bir balkon yapılmış. Antreden ve 3 odadan da pardon 2 odadan da çıkış var. Bir odanızın da arka balkonu olması lazımdı. Ona beraber bakacağız. Odaların genişliği falan da çok güzel. 20 milyon Türk lirası. Ciddi bir alıcıysanız ciddi bir pazarlık yapılacak. Bakın ciddi bir alıcıysanız ciddi bir pazarlık yapılacak. Yukarıda yine led aydınlatmalarımız, buradan bir balkona çıkışımız. En son göstereceğim onları zaten. Yavaş yavaş şöyle ilerleyelim. Antreden bir balkona çıkışımız daha var. Arkadaki odaya bakalım. Evet, bu odanın balkonu yokmuş. Onu yanlış hatırladım. Her gün bir villa gezip her gün 2-3 villa çekmek bize de bazen yoruyor, kafa karıştırıyor. Genişlik olarak iyi. İdeal. Burada CNC kesim korkuluklar kullanılmış. Bunlar normal korkuluklardan daha pahalıdır. Bence eğer bütçeniz varsa, paranız varsa, böyle 500 metrekare konseptinde bir yer arıyorsanız burası sizin için ideal. Çok büyük paralar bağlamak istemiyorum. Hani şu kadar da birikmişim var. Hadi biraz da takastan bir malım var, arsam var, arabam var. Bunları da vermek istiyorum diyorsanız bura sizin için uygun. Gel böyle ebeveyn banyolu yatak odamız. Bakın buranın o zaman eşyalı dizaynında şuralarda berjerler falan vardı. Çok güzel gözüküyordu. Baba bir koltuk vardı. Ben de açayım burayı. Yani o şekilde yapabilirsiniz siz de. Burada bir banyo lavabomuz var. Kullanım alanı gayet güzel. Her odada hareket sensörü olması ayrı bir avantaj. Buranın duşunun olması da çok önemli. Sen istersen banyo lavaboyu göster. Ben de buradan balkonu açayım. Şimdi ne dedik? Çevrede 30-35 milyon, 28 milyon bantlarında villalarımız mevcut. Gel böyle balkonu gösterelim. Çevredeki fiyatları söyledim. Bakın buradan da bir deniz manzaranız var. Hava biraz kapalı olduğu için gözükmeyebilir muhtemelen ama çok da güzel bir manzara oluyor burada gün ışığında. Şimdi kamerada söylüyor. Bakın 2 tane, 3 tane balkon kapımız var burada. 2 tanesi yatak odasından, bir tanesi de buradaki antre alanından. Yani odaları rahatsız etmeden de buralara çıkabilirsiniz. Çatımız kiremit çatı. Güneş enerji çıkışlarımız mevcut. Güneş enerjimiz takılı değil. Bakın bahçe alanınız falan çok güzel. Hani bu kullanım alanlarını artık bu fiyatlara bulamıyoruz. Kanalda tanıtmıştık. Bir tane 17.5'a 500 metrekarelik anında satıldı. Bir tane 19.800'e tanıttık. O da yakın zamanda satılacak. O da yaşı var tabii, sıfır değildi. 2-3 yaşlarında belki daha fazla. Hani o da çok güzeldi. Bence bütçeniz varsa gelin zaten burayı kaçırmayın. Hem güvenlikli hem site içerisi, site konseptinde müstakil havasında. Daha ne olsun. Fiyat 20 milyon Türk lirası. Balkonda gayet geniş. Üstümüzde bir spot aydınlatma. Gayet güzel. Evrakta herhangi bir eksiğimiz yok. Burada ekstra olarak atladığım bir şey vardı, onu söyleyeyim. Normalde Didim'de bildiğiniz üzere Havuzların çoğu kaçaktır. Yani neden kaçak? Belediye diyor ki işte havuz yapıyorsan salon metrekaresinden keseceksin. Ben salon metrekaresinden havuza veririm. Bu yüzden müteahhitler de sonradan yapıyordu. Buranın öyle bir sorunu yok. Havuzunuz tamamen resmi evraklara işlenilmiş. Bu da çok önemli. Bunun için müteahhit ekstra paralar veriyor, ekstra ödemeler yapıyor. Bir sürü prosedür gerekiyor. Bunların hepsini de yapmış. Eğer burayı yerinde ziyaret etmek isterseniz bizimle iletişime geçebilirsiniz. Kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayın. Ekstra olarak bizi Instagram hesabımız Yamaç Gayrimenkul'den de takip edebilirsiniz. Bir sonraki turda görüşmek üzere.